Şimdi arkadaşlar bu vites geçişlerinde aracı kaldırdığınız zaman vites tak diye vuruyor şafta. Bunun olmasını istemiyorsanız ne yapmak lazım? Önce çalıştıralım. Çalıştırdığınız zaman şu an ileri hızlı modda, H modunda. Siz direkt geri vitese alırsanız bazen tak diye vurursunuz. Onun yerine ne yapmanız lazım? Önce boşa aldınız. Ekranda boş yazısı göründü. Vitesin boşa geçtiği göründü. Sonra H moduna alın. Mesela şu anda maalesef Aurora'larda vites tam olarak oturmuyor. Oturmadığı için de bazen tak diye vurabiliyor. Aurora'nın bir hatasıdır bu aslında. E, vitesi tam olarak diğer A T V'ler gibi yapamamışlar. Şimdi L moduna aldığım zaman bak basıyorum. Birden gaza basmayın. Birden gaza bastığınız zaman örneğin vurursunuz. Şimdi geri vites attım. Bak tak diye vuruyor. Bunun sebebi ani gaza basmayın arkadaşlar. Şöyle boşa atın abi yavaşça. Gaza hafif dokunarak yaptığınız zaman tak sesini duymazsınız. Ama birden böyle basarsanız zaten belli oluyor değil mi? Tak diye vuruyor kendisi.
Aynen belli oluyor.
Şimdi tekrar atayım mesela. Ağır ağır gaza basın arkadaşlar. Bunun, bunun şeyi bu. Hiç ses çıkmaz aslında. Burada sadece bunun sebebi Arora Hector kendisini üç bin devirin altında boşa alan bir A T V. O yüzden üç bin devirin üzerine çıkıncaya kadar vitese geçmiyor. üç bin devirde de siz e, tak diye böyle birden gaza basınca vurma sesi geliyor. O yüzden ağır ağır üç bin devire çıkarsanız o zaman viteste ses gelmez. Bu kullanıcı arkadaşlar bunun bilgisinde olurlarsa bu hatayı yaşamazlar. Şimdilik bununla alakalı vereceğimiz bilgi de bu kadardır.